Gençler, hepinize merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Ömer YEŞİLYURT. Bugün sizlerle birlikte Nisan ayı sorularını çözeceğiz. Dilerseniz birinci sorudan başlayalım. Evet, soru kökünü incelediğimizde how many of Martin's answers are correct? Yani Martin'in cevaplarından hangisinin doğru olup olmadığına bakacağız. Yine soru kökü bize diyor ki Martin telefonu nasıl cevaplayacağı hakkında bir sınav hazırlamış. Bir bakalım. Evet. Miss Hopkins calls your father. Miss Hopkins babanı arıyor fakat baban da he's not available. Müsait değil, uygun değil. What would you say? Ne söylerdin? I'm afraid, korkarım, he has gone out. Yani babam korkarım evde değil, o dışarıda ifadesi doğru oluyor. Peki B doğru olur muydu? I will put you through to him. Seni ona bağlayayım ifadesi evde olmayan ya da meşgul olan birisi için uygun olmayacaktır. İkiye bakalım. You are talking to a friend. Bir arkadaşınla konuşuyorsun. But you didn't understand what she said. Onun ne dediğini anlamadın. What would you say? Ne söylerdin? What do you mean? Ne demek istedin? Diye anlamadığın için tekrar ettirirdin. O zaman Martin'in bu cevabı da doğru oluyor arkadaşlar. Gelelim 3'e. You call a customer service to complain about your smartphone. Sen müşteri servisini aramışsın. Ne hakkında? Akıllı telefonun hakkında bir şikayette bulunmak için müşteri ilişkilerini aramışsın. Ne söylerdin diyor bakalım. My smartphone isn't working. Benim akıllı telefonum çalışmıyor. Yardımcı olabilir misiniz? Aslında cevabımız bu olmalıymış ama Martin ne cevap vermiş? I don't use a smartphone anymore. Artık akıllı telefon kullanmıyorum diyerek alakasız bir cevap vermiş. Yani Martin'in buradaki cevabı yanlış. Dörde bakalım. One of your classmates, sınıf arkadaşlarından bir tanesi calls you, seni arıyor. But your mother answers the phone. Annen telefona cevap veriyor. What would your mother say to your friend? Sen evdesin ve annen arkadaşına ne derdi diye bir ifademiz var. Hang on a minute. Annesi diyor ki biraz bekle, I will get him. Oğlumu çağırayım demiş. Yani burada da aslında Martin doğru cevap veriyor. Call me as soon as possible. Beni mümkün olduğunca kısa sürede ara ifadesi yanlış olurdu. Baktığımızda A doğru şık. Peki kaç tane doğrumuz var? 1, 2 ve 3 tane doğrumuz var. Arkadaşlar doğru şıkkımız Ceyhan olacak. İkinci soruyla devam edelim.
İkinci sorumuzun soru kökünü incelediğimizde which one of the following excuses does not reflect the truth about Jack's friends? Baktığımızda diyor ki aşağıdaki cümlelerden, aşağıdaki bahanelerden hangisi Jack'in arkadaşları hakkındaki gerçeği yansıtmamaktadır demiş. Bakalım. Jack invites his friends to go paragliding on Saturday. Cumartesi günü Jack arkadaşlarını paragliding yapmaya, yamaç paraşütü yapmaya davet etmiş. Here are some facts about his friends. Arkadaşlarıyla alakalı bazı ifadeler, bazı gerçekler de bunlarmış. Bakalım. Bob has some economic problems. Bob'un bazı ekonomik problemleri varmış. Sam doesn't have a parachute. Sam'in paraşütü yok. Jane enjoys adventure. Jane maceradan hoşlanıp keyif alan birisiymiş. Mary'e baktığımızda da Mary'nin dentist, diş hekimiyle bir randevusu varmış. Peki A şıkkını inceliyoruz. I would love to. Gelmek isterdim but I have a health problem that I have to deal with. Uğraşmam, üstesinden gelmem gereken bir sağlık problemim var diyor. O zaman baktığımızda Mary bu olmalı. I'm sorry, üzgünüm. I can't because I do not have the necessary equipment. Üzgünüm, yapamam çünkü gerekli ekipmanım yok ifadesi gördüğünüz gibi paraşütü olmayan Sam'e ait. C'ye bakalım. I always wanted to try it. Bu yamaç paraşütünü denemek istedim her zaman. But it's too expensive for me. Benim için aşırı, çok pahalıydı dediğine göre C şıkkını da ekonomik problemleri olan Bob'la bağdaştırabiliyorum. D şıkkı I'm not interested in risky sports, they scare me. Ben ne ile ilgilenmiyorum? Riskli sporlarla ilgilenmiyorum. Onlar beni korkutuyor ifadesini yukarıda bulamıyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Soru köküne bakalım. Which one of the following graphs, aşağıdaki grafiklerden hangisi shows the results of the article? Makalenin sonucunu gösterir. Bakalım. Billy reads an article. Billy bir makale okumuş. Neyle alakalı? The Internet Habits of 100 Teens in Turkey. Türkiye'deki 100 gencin internet alışkanlıkları hakkında bir makale okumuş ve makaleye göre <laughs> diyor ki half of the teenagers, gençlerin %50'si use the internet, interneti kullanır. Ne yapmak için? To contact their friends. Arkadaşlarıyla iletişime geçmek için.
Diğerini inceleyelim. Fewer than 10 teens use the internet only for their homework. 10 gençten daha azı interneti sadece ödevler için kullanıyormuş. Ve son ifadeye bakalım. The number of online gamers among teenagers. Gençler arasında online oyun oynayanların sayısı online alışveriş yapanların sayısından daha yüksektir. Şimdi bu üç bilgi ışığında şıkları inceleyeceğiz arkadaşlar. Gençlerin yarısı arkadaşlarıyla internet üzerinden iletişim kurduğuna göre baktığımızda A ve B şıklarında %50'yi görüyorsunuz. Arkadaşlarıyla iletişime geçmek. C ve D'yi göstereceğim şu an. C'de de %50'yi görüyorum ama Denizli şıkkında %40'lık bir grafik var. Yani Denizli'yi eliyorum. Diğer bilgileri inceleyelim arkadaşlar. 10 gençten daha azı ödevleri için kullanıyormuş. Baktığımızda ödevler için mor renk görüyorsunuz. 10'dan az, 10'dan fazla olduğu için 15'i gösterdiği için B'yi eledim. D'yi zaten elemiştim. Baktığımda 10'dan daha az sekmesi C'de de var. O zaman geriye kalan şıklar Adana ve Ceyhan oluyor. O zaman son kısımda doğru şıkkı bulacağım. Baktığımızda online oyun oynayanların sayısı, online oyun oynayanlar şu görmüş olduğunuz grafik, online alışveriş yapanların sayısından daha fazla. Yani buradaki grafik buradan daha fazla olacak. A şıkkında yanlış verilmiş. Dikkatlice baktığımızda online oyun oynayanların sayısı yani 25 tane genç, bakın online alışveriş yapanlardan daha fazla. 25'e 20 gibi bir oran var. Doğru şıkkımız bu sebeple Ceyhan olacak. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Soru kökünü bir okuyalım. Happy Sports Club, bir spor kulübü en uygun sporları bulmak için, kimler için? Yeni üyelerine en uygun sporları bulmak için bir bu şekilde quiz hazırlıyor ve cevaplar da burada. Biz her yeni üye için en uygun cevabı arıyoruz. Dikkatlice baktığımızda 4'ten başlıyorum. Do you prefer water sports? Su sporlarını tercih eder misiniz? Are you afraid of air sports? Hava sporlarından, havada yapılan sporlardan korkar mısınız? Are you interested in outdoor activities? Dışarıda açık havada yapılan sporlarla ilgili misiniz? Ve de are you an adventurous person? Yani macera sever biri misiniz gibi 4 tane soru sorulmuş.
Baktığımızda açık hava sporlarını seven hepsi. Bu yüzden 4'ten başlamak istiyorum. Su sporlarını tercih eder misin diyor. George'a baktığımızda yes demiş. Su sporlarını arıyoruz. Rafting ve swimming var. Ama trekking ve cycling, yani doğa yürüyüşü ve bisiklete binme bir su sporu değil. Bu sebeple C ve D'yi otomatikmen elemiş oluyorum. Bakalım, are you afraid of air sports? Hava sporlarından korkar mısın ifadesine Emily no cevabını vermiş. Baktığımızda bungee jumping ve skydiving, yani gökyüzü atlayışı ve gökyüzü dalışı. Yani ikisi de havada yapılan bir spor ve korkmuyor. Yani A ve B de olabilir. Devam ediyoruz. Are you interested in outdoor activities? Açık havada yapılan sporlar. Baktığımızda hepsi için açık havada yapılan sporlar olduğunu görüyoruz. Bütün seçeneklerin. Geldik buraya. Are you adventurous person? Macera sever bir insan mısın ifadesine George'un cevabının ne olduğunu görüyoruz. Baktığımızda burada daha çok macera içeren sporumuz hangisi arkadaşlar? Rafting. Peki seviyor muymuş macera sporlarını? George sevmediği için A şıkkını eliyorum ve doğru şıkkım ne oluyor? Bolu oluyor. Son sorumuzun soru kökünü okuyalım. In their holiday preferences, tatil tercihlerinde Mary and her friends are not talking about. Mary ve arkadaşları hangilerini konuşmuyor diyeceğiz. Mary and her friends are talking about their holiday preferences. Mary ve arkadaşları arkadaşlar holiday preferences, yani tatil tercihleri hakkında konuşuyorlar. Bakalım. For me, Manavgat is the most fascinating place in Antalya. Benim için Manavgat Antalya'daki en büyüleyici yerlerden birisidir demiş. Bize location, konum bilgisini vermiş. Manavgat'a gidin diyor. I would like to stay at a bed and breakfast hotel because it's cheaper. Ben oda kahvaltı bir otelde kalmak isterim. Çünkü nasıl? Daha ucuz dediğimizde accommodation, konaklama ile alakalı bana bilgi veriyor. Tom'un cevabını okuyalım. I prefer going on a holiday in April. Nisan'da bir tatile gitmeyi tercih ederim. Because the weather, çünkü hava yılın en ılık, en sıcak havasıdır diyor. Baktığımızda climate, iklim, hava durumuyla alakalı bir tercih olduğunu görüyoruz. Barney'nin cevabını inceleyelim. I enjoy swimming and scuba diving. Ben yüzmekten ve su altı dalışı yapmaktan hoşlanırım. Bu yüzden de deniz kenarında bir tatil tercih ediyorum ifadesi transportation, yani ulaşımla ne yapmıyor arkadaşlar? Uyuşmuyor. Evet arkadaşlar, Nisan ayı İngilizce soru çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.